Yazık ki sahanızdaki panellerden siz bu gökkuşağı etkisini alabiliyorsunuz. Bu da ışık geçirgenliğini etkileyerek hem markanıza hem de yatırımcıya yansıyan bir nokta oluyor. Keza EVA backsheet uyumu, gel contact değerlerini doğru belirlemeniz de bir önemli nokta. EVA'nın sarardığını görüyoruz. Doğru girdi kalite kontrol prosedürünün işletilmesi çok önemli. Doğru koşullarda ham maddelerin saklanması ve doğru ham maddenin alınması. Siz EVA backsheet uyumlarınızı doğru sıcaklığı tespit edemiyorsanız ne yazık ki bu panele de yansıyabiliyor. Buyurun.
Kurulum süresince yapılacak gözetim ve muayene süreçlerinden ve yerlilikten de bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii ki hemen bahsedeyim. Ona geçmeden önce ekrana yansıyan AISC 63209'a kısaca değineyim.
Hı hı.
63209 standardı 2021 yılında yayınlanan güncel bir standart. Artırılmış stres testlerini öngörüyor. Bu standartta üreticilerimiz EVA, Backsheet, cam gibi tedariklerinde tedarikçilerini 61215 kapsamında çok uzun vadeli testlerle değerlendiremiyorlar. Biz 61215 kapsamında 1000 saatlik bir damp heat testi yapar iken 63209 standardı burada 2000 saat. 200 cycle uygulanan termal cycle deneyi 600 cycle. UV koşullandırma 60 kWh iken burada 180 kWh saatlik bir koşullandırma getirdi. Sizin seçeceğiniz cam, backsheet, EVA firmalarını bu artırılmış stres testleriyle değerlendirmeniz ve bünyenize katmanız ve ürün tedariğinde de bu testleri yaptırmış firmalarla garanti sürelerini değerlendirmeniz önemli. Biz 10, 15 yıl ve 25 yıl performans ve garanti süreleriyle çalışan proseste uzun süreli artırılmış stres testlerini yapmadığımızda ne yazık ki kısa vadede performans ve verimlilik kayıpları yaşayacağımız kaçınılmaz oluyor. Saha konusuna gelecek olursak, half cut, büyüyen boyutta ne yazık ki doğru proses uygulanmadığında oluşan mikro kırıklar. Laboratuvarımızda panellerde uygulanan birçok iklimsel koşul var. EVA backsheet uyumunuz ve farklı illerde, farklı iklimlerde gece gündüz sıcaklıklarıyla farklı sıcaklıklarda çalışan panel yapınızda termal cycle, damp heat, nem donma gibi testler de uzun vadede test edilmesi gereken nokta. Bir diğer nokta aslında en önemli nokta.
Panel boyutları 2.3, 1.2 boyutlarında. Böyle bir panelin montaj kılavuzunda belirtilen montaj yükleriyle rüzgar ve kar yüküne karşı dayanımı gerçekten ciddi bir sorun. Evet, panelin büyümesi avantajlarıyla beraber bazı dezavantajları da getirdi. Panelin ortadaki sehimini çok net görebiliyoruz. Montaj şekliniz doğru değil ise ne yazık ki bu büyük boyutlu paneller çatıda veya sahada büyük bir darbe, yüksek bir kar yükünde ne yazık ki çerçeveden ayrılabilir. Ki ayrıldığının bir resmi. Burada kullandığınız çerçeve, silikon yapısı gerçekten önem kazanıyor. Bileşenlerin doğru prosesle üretilmesi de gerçekten önemli. Doğru ürünü kullanabilirsiniz ama proseste yaptığınız hatalar, yanlış bir bantlama, bir personelin hatası da ürüne yansıyabilir. Bu noktada da nihai kalite kontrol gerçekten önem kazanıyor ve bunun kaydedilmesi, izlenebilirliği. Standarda yeni giren deneylerden biri 1000 Pascal 1000 çevrim uygulanması. Paneller ciddi büyüdü dedik. Taşıma ve rüzgar yükünde ciddi vibrasyonlara tabi kalıyorlar. Bu da standarda giren bir diğer deney. Evet, çatı kurulumları. Artık endüstriyel çatılar gündemimizde. Burada da ne yazık ki maliyeti düşürmek, çatı statiğini azaltmak için parçalı profiller kullanılmakta. Bu parçalı profil yapısının kullanımı rüzgar ve kar yükü dayanımını düşürüyor. Ve panelin kar yüküne dayanımını ne yazık ki olumsuz hale getiriyor. Bir örnek. Bakın panel neredeyse aşağı basmıyor diyebiliriz. Bu noktada panel rüzgarla aşırı sallanacak. Kar yükünde altındaki boşluk sandviç panele kadar esneyebilecek ve çerçeveden ayrılabilecek. Bunun laboratuvardan bir örneği bakın. Tam aşık değil, ortada 4 noktadan bağlanmış kısa profilleri görüyorsunuz. Bu kısa profil yapısı boyunca panel esneyerek altındaki çatı yapısına kadar uzamaya çalışıyor. Çünkü kendisine destek olan, mukavemeti alan bir yapı olmadığı için. Bu aşırı sehim panelin çerçeveden ayrılarak lamine bölümün olumsuz sonuçlanmasına neden oluyor. Biz panel yapısında tam boy aşık kullanılmasını ve üretici bağlantı montaj kılavuzundaki yüklere göre, torklara göre klemplerin de tercih edilmesini önemsiyoruz. Ve standartı yeni yayınlanan 62938 standardı. Burada da homojen olmayan kar yükünü test ediyoruz. Kar akıyor, belli bir bölümde donuyor. Bu da alt çerçeve yapısını aşırı zorlayan bir mekanik etki. Bu da yeni yayınlanan standartlardan biri. Yine laboratuvarımızda test ediliyor. Dolu deneyi, artık iklim ciddi değişti. Biz de bu iklimin değişmemesi için Tamamen. Dolu deneyi hızlanmamız gerekiyor bir sonraki oturum için. Dolu deneyinde de ciddi bir etki gözlemleniyor. Bypass diyotların testini gerçekleştiriyoruz. Aşırı ısınan bir yapı, aksi takdirde bu aşırı ısınma panellere ve çatıya zarar veren bir hale gelebiliyor. Bunu da yangın testiyle test ediyoruz. PERC teknolojisinde PID etkisinden bahsettik. Evet, standarda da yeni giren noktalardan biri oldu ki PID efektini sol ve sağdaki resimlerden fark ediyoruz. Amonyak ve tuz deneyini gerçekleştiriyoruz. Sahada da siz el değmeden ürettiniz, mikro kırıksız teslim ettiniz ama forkliftle taşınan, kamyonla nakliye edilen proseste kutuda ürün zarar görebilir. Bunun da test edilmesi gerekiyor. Saha koşullarında 62446 standardına göre testler gerçekleştiriliyor. Proje, fizibilite gerçekten önemli. Çatıdaki kurulumlarda çatı açıklığının ve etraftaki açıklığın değerlendirilerek panelde bir hotspot etkisinin oluşmasının da önüne geçilmesi aşikar ki böyle güvenlik mesafelerinin olmadığı, erişimin ve kedi yollarının bırakılmadığı bir saha açıkçası ileriki vadede ciddi olumsuzluklar doğuruyor. Montaj, bu kısmı gerçekten çok önemsiyoruz. Montaj ve montaj ekiplerimiz ciddi arttı. Doğru montaj ekipleriyle montaj yapılmadığı takdirde ürünler ciddi zarar görebiliyor. Saha muayenesi tarafında da TSE akredite olarak test hizmetini sunuyor. Temizlik konusu çok atlanan bir nokta. Ne yazık ki temizliğe de üreticinin temizlik kılavuzunda belirtildiği şekliyle test temizliğinin yapılması önemli. Artık karbon ayak izi herkes için önemli. Hangi sektörde olursanız olun. Karbon ayak izinizi belgelemeniz için TSE iklim dostu kuruluş belgesini vererek yenilenebilir enerji yatırımınızı ve prosesinizdeki değişiklikleriyle beraber size sunuyor. Ve bunu da bir eğitimle sunuyor. Karbon ayak izinizi emisyon raporlaması için bir eğitim ve sertifikasyon programı da işliyor. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz Gökhan Bey. Nasır Bey, biz özellikle UL telaffuz edildiğinde Amerika pazarı için bir anahtar gözüyle böyle bir ilk akla gelen oluyor. Biz Amerika ve Kanada için farklar neler, UL tarafında neler yapıyoruz, yapabiliyoruz? Bu konuyla lütfen başlayalım.
Evet, yani kısaca önce Amerika pazarına değinmek gerekirse Bütün ülkelerdeki bütün oyuncular için cezbedici bir pazar çünkü oldukça büyük bir kapasite var. 2021 yılında 23 gigawatt gibi bir ekleme yaptılar ve toplamda 120 gigawattın üzerine ulaştılar. Bu rakamlar bize çok gibi gözüküyor ama toplam elektrik üretimindeki güneş enerjisinin payına baktığımızda 2021'de sadece %4'te kalmışlar. Yani orada oldukça uzun bir yol olduğunu görüyoruz. Çok olgunlaşmış bir pazar olmasına rağmen hala yapılacak çok iş var. Çünkü bu net sıfır karbon hedefleri zaten 2030 yılında <clears throat> Amerika'nın 700 gigawatt gibi bir kurulu güce ulaşması gerektiğini söylüyor. Yani 650 gigawattın üstünde bir önümüzdeki 10 yıl içerisinde bir kurulum olması gerekiyor. Son 3 yıla da baktığımızda yine eklenen enerji, elektrik üretim kapasitesi açısından eklenen en büyük pay yine güneşte %45 civarında bir payı var güneşin yeni kapasitelerde. Bu açıdan tabii ki herkes için, üreticiler için oldukça cezbedici bir pazar. Eyalet bazında herkesin bildiği gibi Kaliforniya çok, yani lokomotifi diyebiliriz. Ama Florida, Texas gibi pazarlar çok kapasitesini arttırıyor son yıllarda ve 50 eyaletin 50'sinde de hızlı bir PV gelişimi görülüyor. Modül tedariği açısından baktığımızda orada söylememiz gereken önemli noktalar olabilir. Çünkü Çin'den gelecek hücre veya modüllere karşı bir anti-dumping uygulaması var. O yüzden Çin merkezli, Güneydoğu Asya'da üretim yapan bu en büyük firmalar, en büyük üreticiler diyebileceğimiz işte JA Solar, Jinko, Trina, Canadian, Longi gibi firmalar pazarda %60 gibi bir paya sahip. Ve Güneydoğu Asya'daki fabrikalarından gelen ürünler bunlar. Yani Çin'den değil. Fakat burada yerel üreticiler geçen yıldan ve bu yıldan bazı itirazlarda bulunuyorlar. Ve oradan gelen ürünlerin de yine bu Çin anti-dumpingiyle uyuşmadığı yönünde bazı itirazlar var. O yüzden incelemeler sürüyor şu anda. Oradan gelecek modüllerin <clears throat> %60 bir paya sahip olduğu için orada benzer bir yaptırıma gidilmesi sektörü oldukça etkiler ve tabii ki diğer tedarikçiler için de büyük fırsatlar yaratabilir. Onlar %60 dedik. Bunun haricinde First Solar var biliyorsunuz. %20 gibi bir thin film modül olmasına rağmen %20 gibi bir kapasite payı var Amerika'da. Geriye kalan %20 ise hem iç üreticiler hem de diğer ithal ürünler gibi gözüküyor. Fakat bu oranlar dediğim gibi bu son yıllardaki hem ham madde hem nakliye fiyatlarındaki değişim hem de bu anti-dumping konularındaki yeniden incelemelerle bunlar değişebilir. Standart konusunda baktığımızda <clears throat> Kuzey Amerika'da ANSI kuruluşu, yani Amerikan Ulusal Standart Enstitüsü, gerekli standartları yayınlayan kuruluş. ANSI için standart geliştiren kurumlar, işte UL, CSA gibi kurumlar ANSI'den onay alıp bu standartlar ANSI standartı olarak yayınlanıyor. PV modül özelinde de UL 61730 standardı mevcut. Temelde baz alınan mecburi standart olarak 61730 mevcut. Çünkü oradaki Kuzey Amerika'daki standartların temeli emniyete dayanıyor. Emniyet gerekliliklerine dayanıyor. Yani ürün bir yangın riski oluşturmayacak, elektrik çarpma riski oluşturmayacak, bir yaralanma riski oluşturmayacak. Buna dayandığı için mecburi olan 61730, fakat sektör talebi doğrultusunda tabii ki 61215 standartları da talep ediliyor. UL 61730, IEC 61730 ile harmonize bir standart. Daha önce 1703 standardı varken 2017 öncesinde oldukça büyük farklar mevcuttu ve bu üreticiler için büyük bir maliyet demekti. Harmonize olunca bir takım problemler çözüldü. Fakat yine de UL 61730 içerisinde de ulusal farklar mevcut. Oradaki yerel gereklilikleri karşılayabilmek için. Kanada için söyleyebileceğimiz şey, orada Amerika gibi parlak bir pazar yok. Sanıyorum geçen yıl ancak 3 gigawatt gibi toplam bir kurulu güce ulaştılar. Fakat bütün ülkelerin verdiği taahhütler gibi onların da karbon emisyonlarını azaltmak yolunda 50 gigawatt gibi toplam bir kurulu güce ulaşma gibi bir hedefleri var. Oradaki standart kuruluşu da CSA. CSA'nın yayınladığı 2019'da 61730, CSA 61730 var. Bu %95 oranında diyebiliriz ki IEC 61730'la uyuşan IEC 61730'un kabul edildiği bir standart diyebiliriz. Fakat orada da CSA yani referans standartları işte IEC ISO'ya refer ederken IEC tarafında orada CSA standartlarına referanslar var. Temelde bu fark var. Bir de ülkenin dil yapısından dolayı Fransızca gereklilikleri yer alıyor etiketlerde. Bunun dışında örtüşen bir standart var diyebiliriz Kanada'da.
Binaya entegre modüllerle ilgili ve bunların değerlendirmesiyle ilgili.
Binaya entegre modüller uygulaması aslında uzun süredir devam ediyor gibi gözükse de küçük bir payla henüz standartizasyon açısından yeni bir konu. BIPV yani BIPV dediğimiz modüllerin aslında ne olduğunu önce netleştirmek gerekiyor. Yani BIPV dediğimiz modül binaya entegre modüldür. Bunun karşılığında bir de BAPV diye sınıflandıracağımız modüller var. Bunlar da normal çerçeveli, çatının üstüne koyduğumuz, binanın mevcut yapısının üstüne koyduğumuz modülleri BAPV olarak adlandırıyoruz. BIPV modül yapı malzemesinin yerini alması gerekir. Yapı malzemesinin görevlerini de üstlenmesi gerekir. Bu açıdan ekstra gerekliliklere ihtiyacımız var.
Bunlar çatı BIPV ve cam türü BIPV diye ayırabiliriz. Ve çatı BIPV ürünleri temelde en fazla ekstra denetleme gereklilikleri getiren ürünler. Çünkü yaşam alanlarının çatısındaki yapı malzemeleriyle aynı özellikleri taşıması gerekir. Bunlar nedir? İşte yangın dayanımı, onun dışında rüzgar dayanımları, yani yapı malzemelerin girdiği testlerin aynılarına girmesi gerekir. Darbe dayanımları, onun dışında söyleyebileceğimiz sızdırmazlık testleri, izolasyon testleri, bunların tamamı PV modül için uyguladığımız 61730 testlerine ekstra uygulanması gerekir. UL'in 7103 adında bir standardı var. IEC'nin de yine 2021 yılında yayınlanmış yeni bir standart mevcut BIPV modüller için IEC 63092. Fakat IEC'nin yaklaşımı biraz farklı. Orada bu bahsettiğim özelliklere ek olarak işte bu modüllerin yarattığı gölgeleme veya aydınlatma veya gürültü önleme gibi özellikleri de değerlendiren bir standart olur.
Fotovoltaiğe yeni, yani ilgi duyan bir yatırımcı gibi bir soru soracağım. Yani her üreticinin 20-25 yıl performans ve 10-12 yıl ürün garantisi sunduğu bir ortamda ya bunu nasıl beyan ediyor? Bunu hangi testlerle, neye dayanarak beyan ediyoruz? Ya bu 25 yıl neden 25 yıl performans, 10 yıl ürün neden 10 yıl? Ya da bu 30. yılda ne oluyor gibi böyle bir takım yorum alırsam özet şeklinde.
Evet. Bu konu biraz konuşması, yani üzerine konuşması biraz zor bir konu. Çünkü bu 25-30 beyan edilen süreleri teyit edecek bir test programı, test prosedürü geliştirilmiş değil.
Raşit Hocam 5 dakika diyor, 25 geçe bitirmemiz lazımmış ama.
Sanırım çok az süremiz var. Ben bunu çok kısa tutacağım.
Devam edelim.
Aynen. Burada bunun için geliştirilmiş bir metot yok. Bunu teyit edebilecek. Sadece 1980'lerden bu yana gelmiş. Önce 5 yılla başlamış. Sonra Siemens'in 97'lerde 25 yıl ile ilk defa beyan ettiği bu beyan, yani 25 yıllık performans beyanları aslında sadece rekabete dayalı ve pazarlama stratejisi diyebileceğimiz bir durum. Bunu üreticiler sadece IEC 61215, 61730 sertifikasına dayandırarak vermemeli. Veriyorsa büyük risk alıyordur. Gökhan Bey'in bahsettiği ekstrem koşullarda işte arttırılmış sıcaklık, arttırılmış UV dayanım testleriyle IEC'nin yayınlamış olduğu bu yeni standartla bazı ek önlemler alması ve kendini garantiye alması gerekir. Onun dışında yatırımcılar da Tedarik zincirinin başından bakım sürecine kadar, yani fabrika denetimleriyle, aldıkları modülün sahada teslim alınmasındaki kontrolleriyle, Can Bey de bahsedecektir. İşte daha sonrasında yapılacak santral denetimleri, bakımların efektifliği, bunların tamamı da yatırımcının kendini korumaya alması ve bu 25 yılları sağlaması için önemli bir kriter. Modül üreticisi 25 yıl demiş. Bu kesinlikle hani sahada başka herhangi bir şey yapmadan uğraşabileceğiniz bir değer değil.
Çok kısa 2021 revizyonu ile ilgili temel farkları alalım. Son sunumu yansıtabilir misiniz? Lütfen. Tamam. Bu organizasyonla ilgili bir konu. Lütfen bölmeyin. Bitmek üzere.
2021 versiyonu ile ilgili yenilikleri aslında Gökhan Bey bahsetti. Ek testleri, yeni testleri bahsetti. Buna ek olarak söyleyebileceğimiz en önemli değişiklik bifacial modüllerin değerlendirmesine dair kriterlerin eklenmiş olması önemli bir konu. Çünkü 2018-2019'lardan bu yana bifacial modüller yoğun olarak üretiliyor ama sertifikasyonda zorunlu olarak test edilmiyordu.
Hı hı.
Şimdi bu kriterlerin gelmesiyle bifacial modüller nasıl test edilmeli, nasıl güç ölçümleri yapılmalı, bunlar sertifikasyon içerisinde dahil olduğu için daha net, daha anlaşılır ve üreticiler için de daha güvenilir bir yapıya dönüştürülmüş oldu.
Herhalde kimse beni indiremeyecek burada. Bir bekleyin, 6 dakikada bitirecek, sakin olun. Tamam.
Gökhan Bey zaten diğer eklenen testlerden bahsetti. Mevcut testlerin prosedürlerinde bazı değişiklikler var. Orada bir konu eklemek isterim. Birçok değişiklik var ama izolasyon testinin prosedürü örneğin değişti ve izolasyon testi hem başlangıçta hem bütün stresler arasında hem de en sonunda yaptığımız bir teşhis testi. Bu nedenle 2016 versiyonu ve 2021 versiyonu arasında geçiş, örneğin bir sertifika güncelleme isterse üretici, burada sadece ek testleri yaparak sertifikayı upgrade etmek çok kolay bir yol değil. O yüzden daha ekstra, daha karmaşık bir test programıyla karşılaşması mümkün.
Teşekkür ederiz. Can Bey.
Ben hemen hızlıca başlıyorum. Biraz organizasyonda olan bir aksaklıktan dolayı öncelikle herkesten özür diliyoruz.
Lütfen.
Hızlıca sadece görsellere dayanan birkaç bir örnekten bahsedip sonra diğer oturum için bırakacağım. Sorularınız olursa standımızda var, bekleriz. Biz güneş enerji santrallerine işveren mühendisliği, denetim, danışmanlık hizmetleri yürüten bir firmayız. Solpek firmamızın ismi ve Türkiye'nin ortaklığını yürütüyoruz biz. Keşiften fizibilite, ihale süreci, malzeme seçimi, dizayn, fabrika testleri, inşa süreci, saha kabul ve işletme süreçlerinin tamamında biz görev alabiliyoruz. Şimdi buralarda panelle ilgili yaşanan, bu gerçekten bu da mı oluyor dediğiniz problemlerle ilgili toplamda 10-15 tane görselle size sadece hızlıca burayı geçmek istiyorum.
Şimdi sadece panelin kalitesine kalmamalı, panelin gördüğü muamelenin de elbette ki önemi büyük. Yani hiçbir şekilde suçu olmayan bir panelin burada dizayn hatalarından maruz kaldığı sıkıntıları görmeniz mümkün. Daha sonra seçilen yanlış malzemelerden kaynaklı PV modüllerin aldığı hatalar ve yaşadıkları senaryoları görmeniz mümkün. İnşa aşamasında vazgeçilmezimiz basmayın diye ısrarla bahsettiğimiz ama yine de gördüğümüz ayak izlerimiz, bunlar panellerin yine maruz kaldığı sıkıntılardan biridir. İnşa aşamasında aynı şekilde arazide sadece panelin direkt olarak camı çerçevesi, hücresi değil, aynı zamanda kablolarının gördüğü bir muamele var. Bir de tabii ki tamamen dikkatsizlik ve ürünlerin montaj kılavuzlarına uygun yapılmaması ile ilgili, montaj yapılmaması ile ilgili yaşadığımız problemler. Bunlardan en çok rastladığımızda klemplerin yanlış yere montajı ve saha içerisinde yapılan çalışmalar sırasında yaşanan aksaklıklardan kaynaklı PV modüllerin zarar görmesi. Tabii ki her zaman fabrika denetimlerini göz önünde bulunduruyoruz. Oralarda benzer şekilde çok ciddi problemler görebildiğimiz, kontrolsüz olan üretimlerde görebildiğimiz, üst üste hücrelerin bindiği, çerçevenin altında hücrenin kaldığı, içinde kırık hücrelerin bulunduğu ve lehimleme sırasında kaymaların olduğu ürünleri de biz üretim hatası olarak görmemiz mümkün. Hızlıca son 3 slaytta da şunlardan bahsedeyim. Sadece ürünün fabrikadan çıktığı süre, yani çıkana kadarki süresi değil, aynı zamanda bunun paketlemesi ve lojistik sürecinde de çok ciddi problemlerle karşılaşabiliyoruz. Hem taşıma sırasında hem de zayıf paketlemeden kaynaklı PV modüller çok ciddi zararlara uğruyor. Her şey çok düzgün. İki sıra paleti üst üste koyuyorsunuz ama üstüne çıkanlarla tekrardan bunu göz ardı etmiş oluyoruz. Kirlenmeden hızlıca bahsettik. Sadece bir örnek bence hepsini ifade ediyor. Gördüğünüz gibi yanlış bir kirlenmeden kaynaklı hotspotları direkt olarak termal kamerada görmeniz mümkün oluyor. Aynı zamanda bu kirlenme performans düşüşüne de sebep olduğu için farklı, yani yakın tarihlerde kirli ve temiz panel üzerinde yaptığımız deneyler sonucunda farkın %5.2'ye kadar çıktığını söylememiz mümkün oluyor. Süre çok kısıtlı. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Bununla ilgili, görsellerle ilgili de başka sorunuz olursa yukarıda tekrardan sizleri dinlemek isterim.
Herkese teşekkür ederiz. Değerli bilgiler için katılımcı arkadaşlar, konuşmacı arkadaşlar, siz dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Saat konusunda problem yaşadık. Bunun için kusura bakmayın. İyi fuarlar diliyorum herkese.
Teşekkürler.